Şurası. İyi çıkar çıkar.
<clears throat> Bu Sudem'in resmi. Benim resmim evde. Bu Zeynep Nur'un harika eseri. Şu hediyenin. Bu <laughs> Enes'in yarısını ben boyadım onun var ya.
Şu.
Hilal diyor lütfen sen boyar mısın diyor bana. Bak şuraları var ya. Ortaya doğru ben geçirdim. Burada benimki vardı. Kaldırdım. Burası cam.
Şurası.
<laughs> Hadi geri.
Hilal var. Ben her an böyle videoyu çekmeyi çok hoşuma gidiyor.
Laboratuvar. Erkek mescit. Sinema salonu.
Bilgisayar kasası, bilgisayar yok.
Burası tiyatro salonu. Sinema salonu. Burası etüt sınıfı. Burası bilgisayar sınıfı. Burası boş oda. Ne odası bilmiyorum. Sohbetçiler ne yapıyorsun? Burası da yine seneki ortaokul.
Spor sınıfı.
Seneye ama bu sene değil.
Burası başka.
Burada. Şurada da okulun sahibi var. Burada tuvaletler falan var. Karşıda da aynı şekilde. Burası yine bahçe. Burası erkek tuvalet. Burası öğretmenler odası. Burası rehberlik odası. Burası 3. sınıfların. Burası 2. sınıfların tulumı. Fotoğraflar. Burası 2. sınıfların.
Şu an iki kız <laughs> okulda salak gibi.
Burası da 1. sınıfların ama giremem oraya. Gel rehberlik hocasının yanına gidiyoruz.